Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Hayvanların konuştuğu, birbirleriyle dost olduğu neşeli bir orman varmış. Bu ormanda yaşayan Tontiş adında deve kuşu varmış. Tontiş'in yemyeşil gözleri, pespembe teni varmış. Bütün hayvanlar tarafından çok sevilirmiş. Tontiş'in kalbi de çok temizmiş. Herkesle arkadaş olur, kimseyi kırmazmış. Günlerden bir gün bu ormana herkesin korktuğu bir hayvan yerleşmeye karar vermiş. Eski zamanlardan beri kurtlardan bütün hayvanlar korkarmış. Ama kurtların korkulacak bir yanı yokmuş. Çünkü o da diğer hayvanlar gibi kibar, sevecen bir hayvanmış. Ormana gelen kurdun adı Şirin'miş. Şirin kimseye sokulmadan ormanda kendisine bir ev yapmış ve sessizlik içinde yaşamaya başlamış. Şirin'in yerleştiğini duyan hayvanlar korkmaya, panikle kaçışmaya başlamışlar. Tontiş ise yeni gelen hayvan ile tanışmak istemiş ve bir kek yapıp evine gitmiş. Kapıyı çaldığında Şirin kapıyı açmış, "Merhaba, hoş geldin" demiş. Tontiş, "Merhaba, asıl siz ormanımıza hoş geldiniz. Benim adım Tontiş. Seni diğer arkadaşlarla tanıştırabilirim" demiş. Şirin çok sevinmiş. Çünkü bugüne kadar herkes ondan çok korkmuş. Ama Tontiş'in korkmaması onu çok mutlu etmiş. Tontiş ve Şirin birlikte ormanın içine inmişler ve Şirin'i herkese tanıştırmış. Bütün hayvanlar Şirin'in korkulmayacak bir hayvan olduğunu anlamışlar ve ön yargı ile yaklaştıkları için pişman olmuşlar. O günden sonra kimseyi tanımadan yargılamamışlar. Masal da burada bitmiş.